Şubat sayımızın kapağı için ne düşünülmüştü?
Henüz karar verilmedi patron.
Melis'e ne dersin?
Çok iyi olur efendim. İyi bir çalışmayla Şubat ayının yıldızı olarak lanse edebiliriz kendisini.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Hemen hazırlıklara başlayın.
Emredersiniz.
Duydun mu konuştuklarımızı?
Hı hı.
Bir şey söylemeyecek misin? Bu senin hakkındı.
Alo.
İyi akşamlar sevgilim. Uyuyor muydun?
Yo. Oturuyordum. Neredesin?
Otelde.
Otelde mi? Bugün döneceğini sanıyordum.
Evet. Ama çekimleri burada sürdürmeye karar verdiler. Şubat sayısına kapak oluyorum.
Şubat sayısı mı?
Evet sevgilim. Yanlış duymadın. Şubat ayının yıldızıyla konuşmaktasın şu anda.
Ne? Ne dedin? Demek oldu ha? Başardı ha?
Evet Engin. Sayende. Senin hakkını nasıl ödeyeceğim? Sen hem sevdiğim, hem de gerçek anlamda dostumsun.
Ya para? Para işini konuştun mu?
Ben hiçbir şey konuşmadım. Her şeyi onlar halletti. Demir Bey çok mükemmel bir adam. Bana buradaki çalışmam karşılığında beş milyon lira ödenecekmiş. Bir milyonunu avans verdiler bile. Yarın işe başlıyoruz.
Ne kadar sürecekmiş?
On beş yirmi gün arası diyorlar.
Yarın ben de geliyorum.
Hayır olmaz. Çalışmalar sırasında kesinlikle arkadaş, akraba, flört ziyareti yasak.
Biz de evleniriz, olur biter.
Engin! Sevgilim!
Canım.
Hah, hoş geldin!
Bu da kim ya? Sevgilisi herhalde. Bu ne saygısızlık ya? İş arasında aşk mı olur? Allah Allah!
Çok özledim seni.
Ben de.
Ama gelmemeliydin. Söyledim sana, izin vermiyorlar. Ne diye tanıtacağım şimdi seni?
Nişanlım dersin. Gelecek hafta evleniyoruz dersin.
Engin, sahiden evlenecek miyiz?
Melis Hanım!
Hadi Melis abla.
Geç gidiyor kızım.
Sen git otelde bekle.
Ee, hadi bakalım çocuklar, içelim. Mutluluğa. Demek ki evleniyorsunuz ha?
Birbirini seven iki insanın ille de evlenmesi gerekir diye bir kural tanımıyorum ben. Hele evlenecek insanlardan biri Melis gibi geleceği parlak, genç ve yetenekli bir kızsa. Bizim seyircimiz güzel yıldızları kendi sevgilisi gibi kabul eder. Evli olanları, bir erkeğe bağlı olanları kıskanır, dışlar. Böylece o yıldız da zirveye çıkamaz.
Yani bu durumda Melis'le evlenmeyecek misiniz?
Ah, şuraya bak Rafet abi. Öyle mi? Hoş geldin Rafet abi.
Hoş bulduk çocuklar.
Hoş geldin Rafet.
Hoş bulduk.
Hayrola?
Yeni başlayacağım film için yer bakmaya geldim.
<laughs> Gel bak, seni kapak yıldızımızla tanıştırayım. Yönetmen Rafet Kalkan, Melis Hanım.
Ben sizi tanıyorum. Geçen hafta bir filminizi seyrettim.
Hangisini?
Ee, Dertli Pınar.
Ben öyle bir film çekmedim.
Evet.
İzninizle.
Çam üstüne çam deviriyor adam ya. Garip
Ne biçim adam bu ya?
Evet, gerçekten öyle.
Bu kıza zararlı bu adam.
Rezalet bu, iğrençlik! Öldüreceğim onu, geberteceğim! Namusumuzu beş paralık etti orospu, sürme elini ona!
Kalk aç kızım.
Abla! Nasılsın Nurten? Canım benim, iyi misin?
Sağ ol abla, hoş geldin.
Hoş bulduk. Al bak, bu senin.
Teşekkür ederim.
Merhaba anneciğim. Haklısın, geciktim. Haber de veremedim. Bu sana anne. Acele oldu, kusura bakma. Benim aslan abicim nasıl bakalım? Kızdı mı kardeşine? Belki bu onun kızgınlığını hafifletir.
Teşekkür ederiz. Ama ne zahmet ettin kızım. Bize en büyük hediye eve dönmüş olman.
Sağ ol Melis.
Zamanım olsaydı daha çok şeyler alırdım. Ama bir an önce sizleri görmek istedim. Hem parayı elinize verirsem istediğiniz, beğendiğiniz şeyleri alırsınız diye düşündüm.
Yani bunun üstüne bir de para mı vereceksin bize?
Tabii, çok kazandım çünkü. Benim sizlerden başka kimim var ki?
<laughs> Sağ ol ablacığım.
Hmm. Öyle yoruldum ki.
Haklısın yavrum. Öyle şaşırdık ki sana otur bile diyemedik. Otur rahatına bak, üstünü çıkar, ayakların için sıcak su yapayım mı? Canım kızım.
Yok anne, hemen gideceğiz.
Gidecek misiniz?
Evet, bir film için anlaşma yapacağım, bekliyorlar.
Ne? Filmde mi oynayacaksın abla?
Evet, anlaşırsam haftaya başlayacağım. Engin de ev arayacak.
Ev mi?
Evet. Etiler tarafında büyük bir ev bulacağım. Burada oturmak yakışmaz size.
Yoksa siz başka semtte mi isterdiniz?
Biz mi?
Tabii ya. Bulacağımız evi sizin de beğenmeniz gerek. Sevilmeyen yerde oturulur mu hiç?
Yani o evde biz de mi?
Aşk olsun Muzaffer! Sizi burada bırakacağımı mı sandın yoksa? Anca beraber, kanca beraber.
Aslan kardeşim benim. <laughs> Bir tanesin sen.
Canım yavrum, kraliçem benim, iyi kalpli temiz kızım meleğim.